Bugün 17 Eylül 2021. 17 Eylül 1961'in, yani Türkiye'nin ilk seçilmiş Başbakanı Adnan Menderes'in asıldığı saatlerden tam 60 yıl sonra birkaç saat sonradayız. 13 civarında asılan Adnan Menderes, Cumhuriyet tarihinin ilk seçimle gelmiş başbakanıydı. Demokrat Parti'nin 10 yıllık iktidarı boyunca kesintisiz başbakan olan Adnan Menderes, arkamda görmüş olduğunuz Yassıada'da yapılan gayrimeşru darbe hukukuna bağlı darbe tiyatrosu olarak nitelendirebileceğimiz yargılama gösterileriyle idam edilmiştir. Bugün Yassıada Demokrasi ve Özgürlük Adası olarak nitelendiriliyor. Yaslı adaydı yıllar boyunca, yas tutulan bir adaydı. 1960-61 yıllarında yapılan 1,5 yıl süren yargılamalarda 600'e yakın Demokrat Partili milletvekili, bürokrat ve çevresindeki kişiler yargılandılar. 15 idam çıktı. Bunun 3 tanesi infaz edildi. Celal Bayar yaş haddinden idamdan kurtarıldı. Yassıada'da bugün Fatin Rüştü Zorlu Camii var arkamızda. Tam 60 yıl öğle vakitlerinde bugün Cuma günü olarak da bir güzel tevafukla Adnan Menderes'in ruhuna da ve diğer iki şehit Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'nun ruhlarına da Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Bu yapılanlar bu toplumun, bu insanlara yönelik, bu değerli insanlara yönelik demokratik bir sürecin başlaması için mücadele eden, doğruları ve yanlışlarıyla 10 yıllık iktidar boyunca ülkesini kalkınması için uğraşan bu insanlara bir vefa idi. Çünkü onlar sadece isimlerden, kelimelerden, harflerden oluşan bir temsiliyet alanında değillerdi. Onlar milletin sinesinden, kanından, canından gelen kişilerdi. Millet iradesini, tercihini, oylarını temsil ediyorlardı. Asılmaları milyonlarca insanın kalbini kıran, halen 60 yıl geçmesine rağmen toplumda bölünmeyi derinleştiren ve geleceğe çok kötü miras bırakan bir sürecin ara kademesidir. 27 Mayıs 1960 günü darbe yapıldığında Menderes dahil birçok Demokrat Parti en azından gelen darbecilerin, onlar için o zaman ordunun adil davranacağını ve Cumhuriyet Halk Partisi ile Demokrat Partisi'ni ayırmayacağını düşünüyordu. Oysa tam tersi gelişti. Milli Birlik Komitesi'nin CHP'ye yakın olan ortalama duruşu özellikle 13 Kasım'daki 14'ler tasfiyesinden sonra tümüyle CHP lehine gelişti. Bir süre sonra başka cuntalar ordunun içerisinde yeşerdi. Ve nihayetinde hürriyet, demokrasi, basın özgürlüğü gibi birçok iddia öne süren darbeciler bunları bizatihi kendileri katlettiler. 1965 yılına kadar gelen hükümetler darbe sultası altında devam ettiler. 22 Şubat 1962 ve 21 Mayıs 1963 yıllarında Talat Aydemir iki başarısız darbe girişiminde bulunuyor. Bunlar da ordunun ne kadar büyük bir badire atlattığını gösteriyor. Şu anda Yassıada yenilenmiş haliyle Hasan Polatkan Müzesi, Fatin Rüştü Zorlu Camii, Rüştü Erdelhun Meydanı yanımızda sansürlenmiş, sahiplerine verilmemiş mektuplardan oluşan bir anıt. Yine arkamızda birçok yapıyla Adnan Menderes Müzesi, Demokrasi ve Özgürlükler Müzesi, Deniz Feneri büyük bir konsept halinde bütün bu acılar bugüne taşınmış. Demokrasi ve Özgürlükler Müzesi gerçekten bir cumhuriyet tarihini Osmanlı ile birlikte 1800'lerin başından bugüne getirmiş ve demokratik süreçlerin bütün adımları ana konularıyla hatta birçok detayıyla verilmiş darbeler, idamlar, terör olayları ve diğer birçok olay, devletin baskısıyla geçen yılların ya da ona karşı yapılan mücadelelerin tarihi, seçimler, liderler, güzel bir tarih anlatısı aktarılmış görsel ve seslerle ve dönemin fotoğrafları ve videoları ile. Bu açıdan bu müzeyi gezmek her cumhuriyetin vatandaşı olan birey için büyük bir farkındalık yaratacaktır. Bunu özellikle dile getirmek isterim. Adnan Menderes Müzesi kişisel gözükmekle birlikte o koğuşlarda, o binalarda kalan bütün Demokrat Partililerin hayatını temsil ettiği için de ayrıca önem taşımakta. Hangi koşullarda nasıl bir tecrit, baskı, koparılma ve yalnızlaştırılma içerisinde bırakıldığını da an be an takip ediyoruz. Hasan Polatkan Müzesi şu anda davaların görüldüğü spor salonu olarak Yaklaşık 12 dakikalık, 13 dakikalık bir video ile yargılamaların içeriğini, darbeyi meşrulaştırmak için yapılan argümanları net bir şekilde ortaya koyuyor. Dolayısıyla bugün Yassıada Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak bu toplumun bütün kara kaplı defterindeki olaylara bir şekilde değiniyor ve bizim neden çok partili ve demokratik hayatın önemini kavramamız gerektiğini de ortaya koyuyor. Elbette sistemsel tartışmalar, farklı yönetim biçimleri gündeme gelebilir, tercih edilebilir. Ancak darbeyi yapanlardan ve darbenin kudretli albayı Alparslan Türkeş'in dediği gibi en kötü demokratik idare en iyi darbeden daha iyidir. Evet, geç de olsa bir darbeci bunu anlamıştı. Umuyorum yeni darbeciler bu konuda eğer böyle bir adım atmak isterlerse bu bilinci, bu idraki en azından buraları gelip görerek, daha iyi geçmişi, tarihi süzerek, asker-sivil ilişkilerini doğru değerlendirerek, Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne yaşanılan tüm aşamaları dikkatle süzerek daha dikkatli olurlar. Farklı ifade ve baskı unsurlarıyla sivil iktidarları kendi düşünceleri doğrultusunda etkileyebilirler. Bu dengeyi yavaş yavaş daha iyi kuracağımızı özellikle 15 Temmuz 2016 darbe girişiminden sonra görmekteyiz. Umuyoruz ve umuyorum bunu hep birlikte önümüzdeki yıllarda görürüz. Burada bugün lise düzeyinde gençler vardı. Onların 1/4 yaşında, yani 4 katı yaşı öncesi gerçekleşmiş bir olayın yargılamasının, yargılama tiyatrosunun yaşandığı bu yeri görmesi en azından güzel bir adımdır. Farklı gruplardan kişiler de vardı ama sayı olarak 17 Eylül 1961'in 60. yıl dönümü olmasına rağmen zayıf bir ekip vardı. Belki de bu konuda yaraları deşmemek için, bu acıyı sürekli hatırlamamak için birçok kişi böyle bir tercihte bulunamayabiliyor. Ancak gördüğüm o ki burası her zaman bu ülkenin tarihini doğru anlamak isteyenler için bir ziyaret yeri olacak. Ve eğer varsa 27 Mayıs 1960 darbesini hala destekleyen, onaylayan ve tümüyle meşru görenler onların da fikirlerini en azından kısmen etkileyecektir. Belki de beklenir ki ileride darbelerin ne kadar yanlış olduğunu 27 Mayısçı sivil ve asker darbecileri destekleyen, hala bugün de onları savunanlar ve savunacak olanlar bir gün anlayacaktır.
Fatin Rüştü Zorlu'ya caminin ismi olarak kullanılması çok yerinde olmuş. Çünkü kendisi büyük bir inançla idam sehpasında zerrece korkmadan son nefesini duayla, namazla vermiştir. Hasan Polatkan'ın çok fazla örselenen kişiliği kaldıramamıştır süreci ve çok ciddi ruhi bunalım içerisinde asılmıştır. Adnan Menderes görece intihar denemesi yapmış olmasının rahatlığı ile her halükarda ölümü kabullenmiş ve bunu ülkesine yaptığı bir fedakarlık olarak tanımlamış. Bizlere bunun anlamını idrak etmemizi vasiyet etmiştir. Elbette ki demokratik süreç çok kanlı, çok daha ağır, farklı süreçlerle de gündeme gelebilirdi. Ancak zannedilmesin ki 3 idam ve 10 ismin vefat ettiği bu ada kansız bir darbeyi temsil eder. Hayır, asla. Milyonlarca insanın duyguları katledildi, düşünceleri katledildi. Toplum ve devlet yeniden tasarlandı bu süreçte. Dolayısıyla 27 Mayıs 1960 darbesi Cumhuriyet tarihini, devletin ve toplumun yapısını kökten değiştiren çok ağır bir müdahaledir, süreçtir, uygulamadır. Umulur ki burada yapılan hatalardan herkes kendine düşen dersleri çıkarmış ve daha itidalli, dengeli ve anlaşılır bir siyaset gütmeyi kendisine hedef biçmiştir. Aynı şekilde askerlerimiz de darbe yapmanın kolay ancak demokratik sistemi yürütmenin zor olduğunu daha iyi kavramış ve ülkemizi bu yönde desteklemek gerektiğinin idrakine varmıştır. Zeki Müren'in gelen sesi, adada dönemin şarkılarıyla verilmek istenen hava. Şunu da belirtmek istiyorum. Yapılan düzenleme çok değerli, anlamlı ve güzel sanatsal ögelerle, metaforik anlatımlarla tamamlanmış. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığı tüm süreçlere işaret eden güzel göndermeler yapılmış. Her fırsatta ya da ilk fırsatta herkesin burayı ziyaret etmesini özellikle öneriyorum.